Hoş geldin Ahmet.
Hoş bulduk.
Panel köşemize alayım seni.
Alalım.
Hoş geldin tekrardan. Evet, sevgili Ahmet çok uzun yıllardır bir aslına bakarsanız SOLIDWORKS kullanıcısı ve şimdi de Roboplas'ta çalışıyor. Roboplast firmasının ise şöyle bir esprisi var çok güzel bir şekilde. Uluslararası da çalışan bir firma. Hatta yurt dışında ve Kanada'da da yerleri var, ofisleri var. O yüzden de Ahmet'le sohbet ederken ve programlarının tabii her zaman olduğu gibi yeni versiyonlarını güncellerken, ya İlker Bey, bizim yurt dışında da ofislerimiz var. Hatta bulut üzerinden böyle bir çalışabilir miyiz? Şirket içinde de dataları buluta koysak daha güvenli olsa ve aynı zamanda şirketin her noktasına, imalata, atölyeye kadar bunları ulaştırabilsek. Böyle bir çözüm var mı diye kendisinden bu talep geldi. Ve ben de tabii bundan hemen heyecanlandım. Dedim ki ya sen bunu istiyorsun ya, bizde zaten tam hazırı vardı dedim. O yüzden biraz Roboplas'tan bahsedebilir misin? Orada ne gibi projeler yapıyorsunuz? Firma neler yapıyor? Bu yurt dışı bağlantılarınızın sonuçları ne? Ve nelere ihtiyacınız oluyor teknoloji olarak?
Ben şu an Roboplas'ta Ar-Ge ve Ürge Müdürüyüm. Roboplast IML robotlar yapıyor. IML robot da nasıl anlatayım? Bu enjeksiyon makinelerinin içine etiketleri yerleştirip, evet, yan tarafta görünen makineler.
Şu bir yandan gördüğümüz makineler öyle değil mi?
Ürün basma işlemi gerçekleştikten sonra enjeksiyonun içinden alıp çeşitli konfigürasyonlarda diziyoruz, kutuya diziyoruz veya direkt elleriyle kutuya dizmesi gibi seçeneklerle.
Yani buna siz robot diyorsunuz öyle değil mi? Hızlı bir şekilde hareket eden mekatronik bir ürün içeri girip etiketi basıp çıkıyor.
Evet. Türkiye'nin lider firmasıyız. Bu bizim en son Almanya fuarına gittiğimiz zaman yaptığımız kutulamalı bir ürün. Anahtar teslim bir ürün bu aslında. El değmeden bütün ürünler kartonlanmış ve kutulanmış halde çıkıyor. Biz bunu şu anda Kanada'daki yerimizde neden kullanıyoruz? Orada bizim PDM sistemimize bağlanmak için çok büyük şeyler gerekiyor. Donanımlar gerekiyor, sistemler lazım.
Sistemler lazım.
Haliyle oradaki arkadaşın Kanada müşterilerine sunum yapması için, oradaki kurulumlarda yararlanabilmesi için bir platform aradık. Geçtiğimiz günlerde ilk sunumumuzu yaptık, oradan da satış yaptık.
Yani
O zaman şöyle mi çalıştırıyorsunuz sistemi? Normalde SolidWorks'ünüzü kullanıyorsunuz.
hı hı,
PDM üzerinde verilerinizi yönetiyorsunuz.
doğru.
Ama mesela Kanada'daki ofis bir firmaya gidip yaptığınız son projeyle ilgili güncel bir şekilde datayı göstermesi gerekirken şimdi diyorsunuz ki ona gidip buradan bir iş istasyonu göndereceğiz. Yüksek bir donanımın içerisinde kullanacak. Bunlar sıkıntı.
Yetmiyor.
Yetmiyor. Donanım bulması zor. Satışçı zaten herhalde.
Ağa bağlanmak ayrı sıkıntı, PDM bağlanmak.
VPN'den bağlanacak. PDM'den data çekecek, onu indirecek. Onun yerine siz buluta atıyorsunuz.
Evet.
Sonra o datayı herhangi bir cihazdan çok rahat açabiliyor o zaman.
Herhangi bir cihaz, telefon, yani Chrome, internet olan herhangi bir cihazdan, kalitesi önemli değil. Yani bizim şu an imalatta kullandığımız bilgisayarlar var, kiosklar var. Gayet ucuz bilgisayarlar. Biz bunu imalatta neden kullanıyoruz? Şimdi imalata SolidWorks koymak demek büyük yük demek parasal anlamda.
Yani tartışılır.
Şimdi bizim zaten 14 lisansımız var. Onu da oraya koyduğumuz zaman şimdi onu
Şuradaki gibi toplantılar yapıyorsunuz anladığım kadarıyla.
bu aslında bizim bir Ar-Ge tasarım toplantımız. Burada ben telefon üzerinden sunum yapıyorum Experience üzerinde.
Telefondan.
Telefondan wireless'le şeye bağlanıyorum, televizyona bağlanıyorum.
Peki sizin bu makinalarınızda parça sayısı ne kadar? Yani şimdi hani telefondan gösteriyoruz diyorsunuz ya, en çok onu merak ediyorum. Kaç parçadan oluşuyor bu montajlar?
35.000 parçaya kadar çıkıyor.
35.000.
Hı hı. Ve SolidWorks'teki gibi yükleme zamanları vesairesi yok. Çok çabuk tepki veriyor ve ekran kaliteleri, parça kaliteleri çok güzel. Arkadaşlar bunu sevdiği için zaten imalata da koyalım dediler. Şu an biz imalatta bunu elektrik otomasyoncular montaj yaparken ayrı kullanıyorlar. Normal mekanik montajlarında ayrı hesapları var. Oraya yüklüyoruz. Bir WhatsApp grubumuz var. Oradan şu robotu yükler misiniz diye yazıyorlar. Hemen buraya atıyoruz. Aşağıda bilgisayardan hesaplarından girip bütün montajlarını yapıyorlar.
Yani aslında baktığınız zaman bulut teknolojisinin birçok rolleri var. Bunları adım adım kullanabilirsiniz. Bugün RoboPlus'ın implement ettirdiği ilk bölümü güvenli bir şifreli alanın arkasına en güncel gizli projelerini koyduğu belli bir yetki çerçevesinde ister Kanada'daki onun adına satışı yapan satış temsilcisinin ulaşabileceği bir alana ama aynı zamanda da aşağıda montaj atölyesinde montaj yapan veya imalatla ilgili bazı detayları araştıran atölyeye ekran görüntüsü olarak da paylaşabiliyorlar. Çünkü böylelikle oraya koyduğunuz ekranlardan siz çok büyük işte 35.000 parçalı bir datayı bile açıp çok rahat çevirebiliyorsunuz. Aslında platformun getirdiği en yüksek konforlardan biri de yüksek Megabaytlı dataları çok rahat bir şekilde açabilme gücü sunması. Böylelikle yani imalattaki birisi bir tuşla devasa montajı açıp patlatabiliyor galiba, değil mi? Öyle şeyler de yapıyorsunuz.
Patlatabiliyor gizleme işlemleri, ölçü alma işlemleri. Biz bir de şimdi implementasyon zamanında bizim PDM'den verileri almasını da istedik. Çünkü orada bir motora, redüktöre, teknik parçalara tıkladığı zaman onun bizim properties dediğimiz bölgede neler var şeyde de görelim dedik.
Yani sadece üç boyutlu modeller değil, her modelle ilgili bilgiler, işte kod numaraları veya ona ölçüler gibi şeyler mi var orada? Ne gibi bilgiler var?
Yani yarı mamuller ham maddeler değil de standart parçalarda. Mesela bir redüktör üstüne tıkladığı zaman markası ne, işte oranı ne, motor kaç kilowatt, bunları biz normalde PDM'de data olarak giriyoruz kartlara. Biz o kartların aynısını implementasyonda yazdırıp şeye de aldık, 3D Experience'a da aldık. Şu an
Peki bulut üzerinden bunu paylaşmanızın size esprisi ne oluyor? Mesela PDM üzerinden paylaşmak yerine bulutu orada tercih etmenizin daha sistemsel olarak daha rahat mı oluyor? Oradaki bilgisayarların daha basit olmasına yetmesi açısından mı?
evet, yani bunun içine hep maliyet giriyor. Çünkü şu an biz iki taneyiz. İki tane bilgisayar koyduk. Bunlar denemeydi. Şimdi bizim bütün montaj modüllerimize birer tane bilgisayar koyduğumuzu düşünün. Bu denemelerden sonra. Şu an denemeler başarılı gidiyor. Şimdi 10 tane bilgisayar, 10 tane SolidWorks, 10 tane PDM dediğiniz zaman zaten biz 14 kişilik bir ekibiz. 10 tane de montaja bunu koymak demek. Ama şimdi basit 10 tane bilgisayar koyup bu şekilde Viewer mantığı çalışmak demek hem kompakt hem hızlı. Yani SolidWorks'tan hızlı çalışıyor bu arada. Hani açılırken biz şimdi mesela bir 10.000 parçalı montajı açarken 3-4 dakika, 5 dakika bekliyoruz çok süper bilgisayarlarda. Experience platformunda 10 saniye almıyor.
Peki bu kompleks modelleri yaparken tabii sen SolidWorks'ü çok uzun zamandır kullanıyorsun. Platformdaki modelleme araçlarını denedin mi? Orada mesela ya şu olsa iyi olurdu dediğin, bizden istediğin bir özellik var mı?
Yani şöyle, ben denedim, başarılı ama SolidWorks kullanan biri için alternatif değil. Hiç kullanmayan daha deminki arkadaşlar için çok güzel bir şey. Benim değil, imalatta kullanmaya başlayan arkadaşların şöyle bir talebi oldu. Hatta o güncelleme de bugün geldi, müjdesini verdiniz bana.
Onu ben şimdi vereceğim. <laughs>
Siz verin o zaman. O mouse hareketleri, şimdi onlar eskiden de SolidWorks kullandığı için imalatta bir bilgisayarımız vardı.
Ya ama sen önce problemini hatırlat.
Mouse hareketleri onlarla aynı olsun istediler. Çünkü orta tuşa bastığım zaman çevireyim, zoom tuşlarım çalışsın, işte taşıma tuşlarım çalışsın gibi taleplerde oldular. Şu anda aşağıdan seçiyorsunuz, yakınlaştırıyorsunuz, seçiyorsunuz, döndürüyorsunuz gibi bir şey var, sıkıntı var.
Yani mesela şöyle bir durum da var, bunu da hemen söylemiş olalım. 3D Experience platform sonuçta kendine ait bir platform. Bu öyle bir platform ki bugün TOGG'da, TAI'de kullanılan platform birebir aynı. Haliyle o programın da kendine göre bir mouse kullanma ve tasarım yapma ile ilgili bazı özellikleri var. Dassault Systèmes'in SolidWorks'ünü de kullansanız, CATIA'sını da kullansanız hepsi artık tek bir platformda birleşiyor. Böylelikle daha önce de söylediğim gibi çizim yapmak için SolidWorks mu kullanırsınız, CATIA mı kullanırsınız veya başka bir modül mü kullanırsınız? Yani bunun bir önemi yok. Datayı siz bir şekilde çizin. Sonra bunu platforma alınca ya da platformda direkt çizince artık esas yolculuk orada başlıyor. Bu datayı yönetmek, şirket içindeki başka birimlerle paylaşmak, bunların hepsi orada oluyor. İşte bizim de Ahmet'le denerken karşılaştığımız ilk konu platformun ilk ayarları SolidWorks'ün mouse kullanımı gibi değildi. Yani orta tuşa basınca döndürmek istiyorsunuz ya, döndürmüyordu.
Evet.
Tesadüf, bulut kullanmanın da böyle bir güzelliği var. Bulut yazılımı kullandığınız zaman programdaki güncellemeler her hafta olabiliyor. Yani böyle işte İlker Bey yeni servis pack çıktı mı? Bize CD'sini gönder, bilgisayarımıza kuralım. Bu yok. Tesadüf tabii. Yani ben yaptım diyemeyeceğim.
Tamam, tamamen tesadüf.
<laughs> Ama keyifli bir tesadüf oldu. Ve Ahmet beni aradı, dedi ki ya İlker şurada orta tuşa basınca SolidWorks gibi dönse ne kadar güzel olur dedi. Ben de dedim ki yarın, yani bugün 20 Kasım'da Bulut'un yeni güncellemesi geliyor. Akşam sende olacak o özellik dedim. Çünkü bu versiyonla birlikte isterseniz programda SolidWorks tuş özelliklerini birebir kullan dediğinizde o özellikler geliyor.
Aslında konuşurken siz şey söylemiştiniz bana. Hiç mi şikayet yok bununla ilgili?
Ha, evet.
Abi ufak şikayetler var demiştim. Onu bahsederken siz bana WhatsApp'tan şey attınız. Bak bu güncellemeler yarın geliyor. Yani en çok arkadaşlar muhtemelen ona sevinecekler.
Evet.
<clears throat> Alıştıkları şeyden dönmek çok zor oluyor. Tasarımcılar için, kullananlar için.
Sonuçta bunların hepsi rol rol, bunları alabilirsiniz. Ahmet'in de özellikle vurguladığı gibi isterseniz platformun en temel rollerinden olan işte görüntüleme, data paylaşımı, ekipler arasında iletişim özellikleriyle bile başlayabilirsiniz. Biz buna normal SolidWorks kullanıcılarının buluta uzanmasıyla ilgili ilk adım olarak görüyoruz. Daha sonra bulut üzerinde analiz, çizim gibi teknolojileri de zamanla edinebilirsiniz. Hatta ilk adımı attığınız zaman biz size bu teknolojileri ücretsiz olarak da getirebiliyoruz. Belli bir süre bunları deneyimlemeniz, belli bir noktaya geldiğinizde bazı ileri seviye analizleri kullanabilmeniz için. Tabii ki platform kiralık yapısı üzerine kurulu.
3 aylık da kiralayabilirsiniz. Yani çok üst düzey bir analiz modülünü 3 ay süreyle alıp deneyimleyebilirsiniz. İşte orada da ne avantajınız var? Datanızı eğer SolidWorks'ten platforma attıysanız artık datanızın bir dijital ikizini buluta bırakmış oluyorsunuz. Data oradaysa herhangi biri dünyanın herhangi bir noktasından analiz lisansıyla bağlandığında, yetki verdiğinizde hiç data transferine, bilgisayarın iyi miydi, kötü müydü bakmadan bir analizi yapabilir.
Aynen. Bu arada havuzunuzda o lisans varsa sadece bir kişiye değil, yönetici kullanacak, o anda kullanacak kişi hemen aktarabiliyor. Onun ihtiyacı varsa o dolaştırabilirsiniz, lisansı yüzdürebiliyorsunuz her şekilde.
Dolaştırabiliyorsunuz. Bu lisansın yüzmesi de tabii işin ayrı avantajı. Peki Ahmet, sana şunu da soracağım. Şöyle ilginç bir deneyim de yaşadın. Platformu ilk deneyenlerden biri olarak biz seni işte Fikret Yüksel Vakfı ile beraber kurguladığımız ve üstelik liseler arası bir yarışmada platformu denemelerini istedik.
Doğru.
Bu sefer biraz daha ileri gittik. Dedik ki lise öğrencileri platforma girsin, kendi kendilerine öğrensinler ve geleceğin araçlarını tasarlasınlar. Ve sen de orada jüriydin mesela.
Evet.
Sen o çocukların çalışmaları hakkında ne düşünüyorsun?
Biz acayip zevk aldık. Yani bütün jüri üyeleri hep beraber takip ettik. Yani sabah 8.30'dan akşam 6'ya kadar bir sürü sunum izledik. Yani o kadar güzel algılamışlar, o kadar güzel içerine girmişler ki yani bizim şu an aktif kullanmadığımız sosyal medya platformuna bile girmişler. Oradan birbirlerinin tasarımlarına yorumlar yapmışlar. Altına işte ekran görüntüleri atmışlar. Burayı şöyle yapsan daha iyi olur, burayı böyle yapsan daha iyi olur. İşte bazıları Experience'da çözemediği çizim tekniklerini SolidWorks'ta yapıp tekrardan buluta atıp orada montaj yapmış. İşte bazıları paylaşmışlar, gövdesini ben yapayım, kanatlarını sen yap, işte pervanelerini sen yap. Ondan sonra bulutta bir kişi birleştirsin. İşte onu renderını alalım, sunuma ekleyelim, işte animasyonlar yapalım. Yani dibine kadar kullanmışlar.
Çocuklara biz toplasan bir ay verememiştik yani. Bir ay verdik vermedik.
Evet, çok az zamanları vardı.
Sence bu kadar sürede kat ettikleri yol için ne düşünüyorsun?
Bazıları inanılmaz, çok çabalamışlar. Ama genel olarak yani bir ayda çok iyi yerlere gelmişler.
Peki bu çok iyi çabalayanlar şu an senden iyi kullanıyorlar mıdır platformu?
Evet.
<laughs> Senden iyiler değil mi?
Evet.
Evet, yani o yüzden yeni nesile güveniyoruz. Bugün de gördünüz zaten neler yapabildiklerini. O yüzden hem bizi izleyen profesyonellere de öncelikle yeni gelen gençliğin çok iyi geldiğini hatırlatmak istiyorum. Onları sizin şirketlerinize birer lider olarak gelmeleri için biz de burada çok ciddi çaba sarf ediyoruz. Bu açıdan da stajyer programlarımız var. Dikkat ederseniz biz TEKYAZ olarak bir stajyer programıyla elimizden geldiğince destekliyoruz. Ama şimdi buna sizleri de dahil etmek istiyoruz. İçinizden firmalar bizi izliyorsanız ve bana derseniz ki biz de önümüzdeki yaz bu tarz stajyerleri firmamızda barındıracağız.
Bu yetkinlikleri varsa onlara birer bilgisayar vereceğiz. Ar-Ge'de bizim arkadaşın yanında oturacak. Ona işte hiç yapamadığımız şeyleri bir yapması için destek olacağız derseniz bu gençlerin stajları süresince kullanacakları lisanslarda bizden sizlere ücretsiz olarak gelecek. Platform çözümleriyle onları buluşturacağız ve platform üzerinde belki kimisi sizin hiç vakit ayıramadığınız bazı analizleri yaparken size yardımcı olacak. Belki bazıları size hiç yapamadığınız, makinenizde yetiştiremediğiniz o kataloğu yapmak için yardımcı olacak. Ya da bu teknolojiden korkuyordunuz ama aslında da lider olmak istiyorsunuz. Dünyadaki en iyisinden bile daha iyi bu teknolojileri kullanmak istiyorsunuz. Bu genç size liderlik edecek. Siz o kapıyı açtığınız zaman biz de size şu an 2000 kişilik olan bu havuzdan, çoğu üniversitede okuyor, sertifikalarını almış, kendilerini bu yolculuğa hazırlamış gençlerden arkadaşlarla tanıştırma şansına sahip olacağız. Üstelik Türkiye'nin her yerinden. Böyle de bir mesajı vermiş olayım. Burada bunu dinleyen ve bununla ilgilenenler Tekyaz'la iletişime geçebilir.
Biz şu anda sizin planladığınız şeylerin üstüne de aslında düşünmeye başladık. Altyapısını yapmaya başladık.
Yeni planlar ne?
Yeni planlar tedarikçi yönetim zinciri. Biz her şeyi kendi bünyemizde yapmıyoruz.
Dışarıya da veriyorsunuz.
Çok fazla veriyoruz. <clears throat> Öyle de olması gerekiyor. Her işi profesyonele vermek gerekiyor. Mesela şaselerimizin hepsini dışarıda yaptırıyoruz. Ve kompleks şaseler oluyor genelde. Bunları yapanlar da hep eski nesil ustalar olur bilirsiniz. Ve teknik resmi çok sevmezler.
Ustalar teknik resim sevmiyorsa nasıl yapıyorlar?
İşte o bölgede artık biz ne yapıyoruz? Bizim içimizde bir mühendisi SolidWorks'u bir laptopla ustanın yanına gönderip bak
Laptopunu alıp ustanın yanına gidip oturup ne yapılacağını mı anlatıyor?
işte üç boyutlu halde bak aslında bu
Bu laptopları kimden alıyorsunuz acaba? Bu kadar laptop varsa madem her yere laptop, laptop. Lenovo herhalde değil mi? Hepsi iş istasyonu.
hepsi iş istasyonu.
Evet, yani işte bunlar aslında hiç aklımıza gelmeyen ihtiyaçlar ama evet gerçekten bunun için bile iş istasyonuna ihtiyacınız var. O kocaman 35 bin parçalık montajı alacaksın, gideceksin ustanın yanına oturacaksın ve ona göstereceksin burası böyle, burası şöyle.
Ama burada şöyle bir şey var. Experience değil şu an yapılan. SolidWorks olan bir bilgisayarda gidip teknik resmi çiziyorsunuz ama şase resimlerini genelde teknik resimde göstermek çok zordur. Genel manada. Eski nesil ustaların da anlaması cidden zor. Biz çizdiğimiz için anlıyoruz veya daha teknik insanlar anlıyor. Ama onu böyle biraz daha üç boyutlu çevrilebilir halde gördükleri zaman daha iyi algılıyorlar. Biz şimdi ne düşünüyoruz?
Onlara da lisans temin edelim. Onlara da bir alan oluşturalım Roboplas adı altında. Gönderdiğimiz şeyi, katı modeli Experience üzerinden gönderelim. Buna da bir süre koyalım. İş bit.
Belli bir süreyle datayı vereceksin. Şifreli alandan giriş yapacak.
Tabii.
Böylelikle sadece ihtiyacı olan bilgiye ulaşacak ve işi bitirecek. O zaman bir şey söyleyeceğim. Üçüncü şifreyi biliyor musunuz?
<laughs>
Sence üçüncü şifre ne olabilir?
Ben bilmiyorum.
Bir bak, bir düşün.
3D Experience olabilir.
Evet. Üçüncü şifremiz 3D Experience. Kamera varsa bir yaklaşsın mı? Bir daha söyleyeyim. Bak. 3D Experience. Sonra tekrar soruyorsunuz. Sıkıntı olmasın. Not edin. SolidWorks'ün gelecek nesil çözümü olan 3D Experience üçüncü şifremiz. Cebe yazalım. Üçüncü şifre 3D Experience.
Burada neden buraya bir zaman koyalım diyoruz? Çünkü aynı tedarikçiyle bizim rakibimiz de çalışıyor.
Sizin rakibiniz var mı?
Var.
Olmaz mı diyorsun?
Türkiye'nin lideri biziz. Rakiplerimiz illaki var. Aynı tedarikçilerle, aynı bizim çalıştığımız fasoncularla onlar da çalışıyor. Bunda bir sıkıntı yok. Bizim oraya attığımız bilgi, bize üretilen parça yapıldıktan sonra silinsin, kaybolsun istiyoruz. Sürekli orada durmasın.
Ha, gizlilik açısından da belli bir süre açıyorsunuz. Onlar o dataya oradan bakabiliyorlar, alamıyorlar.
Evet. Tabii.
İşi bitirdikten sonra da sizin süre bitiyor zaten ve size özel olarak kalmaya devam ediyor.
Siliniyor. Oradan komple kendini imha ediyor.
Bakın bütün bunların hepsi için yeri geldiğinde donanımlara ihtiyaç oluyor, server sistemlerine, VPN'lere, güvenlik sistemlerine. Yani o yüzden herkes böyle şeyler hayal ediyor. Ama bütün bu sistemleri ayakta tutmak için bütün şirketlerin bir IT teknolojisi barındırması falan, bunların hepsi çok kolay işler değil.
Değil.
Biz bu işlerle uğraşmasını istemiyoruz Ahmet'in. İşte bu görmüş olduğumuz makinalara kafa yormasını, yeni inovasyonlar yapmasını, Kanada'da daha çok satmasını istiyoruz ve bütün bu emeklerin için, bu deneyimi bizimle paylaştığın için Ahmetciğim sana teşekkür ediyoruz ve tabii Roboplas'a da ufak da bir ödülümüz var.
Ben teşekkür ederim. Ne demek?
O ödülümüzle, ya daha doğrusu hediyemiz diyelim. Buralara kadar da geldin. Onu da hemen sana takdim edelim.
Çok teşekkür ederim.
Evet. Alkışlarımız geldi, görüyorsunuz seyircilerimizden. Türkiye'de ilk profesyonel 3D Experience müşterimiz Ahmet Bey'i 10 sene sonra tekrar çağırdığımızda bugünü hatırlatıp kendisine göstereceğiz.
Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere Ahmetciğim. Sağ olasın.
Görüşmek üzere.